Merhaba değerli izleyicilerimiz. Marina Vize Başvuru Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Abhazya vizesi hakkında konuşacağız. Vize almak özellikle de yurt dışına ilk kez seyahat edecekler için oldukça zorlayıcı bir süreç olabilir. Gerekli belgeleri hazırlamak, konsolosluk randevusu almak ve başvurularına dikkat edilmesi gereken birçok husus vardır. Marina Vize Başvuru Merkezi olarak bu zorlukları sizin için ortadan kaldırıyoruz. Uzman kadromuz ve deneyimimizle vize başvuru sürecinizi en hızlı ve kolay şekilde tamamlamanızı sağlıyoruz. Türkiye'den Abhazya'ya gidecek olanlar ilk olarak altı ay daha geçerliliği olan bir pasaportun sahip olması önemlidir. Pasaportun on yıldan eski olmaması da temel kurallardan biridir. Abhazya vizesi başvuru süreçleri Ankara Büyükelçiliği ve İstanbul Konsolosluğu tarafından gerçekleştirilebilir. Belirtilen ülke Schengen üyesi olmadığı için alınan vizeyle farklı ülkelere gidebilmek mümkün değildir. Başvuru süreçlerinde istenen tüm belgeler eksiksiz bir şekilde tamamlanması onaylama sürecinizi hızlandırır. Abhazya'ya seyahat edebilmek için evrakların hazırlanması sürecinde uçak ve konaklama bilgilerinin de eklenmesi zorunludur. on sekiz yaşından küçük olan vatandaşlar anne veya babalarının aldıkları vizeyle seyahatlerini tamamlayabilirler. Başvuru süreçleri yoğunluk olması durumunda vize türüne göre on beş günden fazla sürebilir. Abhazya vizesi almak için kimlik fotokopisi, pasaport fotokopisi, başvuru formu, banka dekontu tamamlanması gereken evrakların arasındadır. Turistik, ticari, aile ziyareti ya da uzun süreli oturma izni vizelerine göre istenen belgeler değişkenlik gösterebilir. Ticari ve aile ziyareti vizesi alacak olanların davet mektuplarının olması zorunludur. Aksi takdirde başvurunuzun onaylanması daha uzun sürebilir. Schengen vizesi olanların Abhazya'ya giriş yapmalarına izin verilmez. Vatandaşların belirtilen ülke için ekstra vize başvurusu yapmaları talep edilir. C tipi kısa süreli vize başvuruları en fazla beş iş günü içerisinde sonuçlanır. Seyahatten en az on beş ila otuz gün öncesinde başvuru yapmak yolculuk sırasında problem yaşamamak açısından önemlidir. Vize işlemlerini kendilerini gerçekleştirmek istemeyenler Türkiye'nin en güvenilir vize acentesi olan Marina Vize Başvuru Ofisimizden yardım alabilirler. Türkiye'nin farklı şehirlerinden Abhazya vizesi başvurusu yapmak isteyen şahıslar Marina Vize Başvuru Merkezimizin bulunmadığı illerinden kargo ile vize pasaportlarını gönderebilirler. Başvuru ücreti sıfır on iki yaş aralığında olan çocuklardan yalnız hizmet bedeli otuz euro alınmaktadır. Yetişkinler için ise yüz elli euro olarak belirlenmiştir. Her yıl başvuru ücretleri değişkenlik gösterebilir. Toplanan evraklar arasındaki fotoğrafların en az üç ay öncesinden çektirilmiş olması gerekmektedir. Vatandaşların banka hesap cüzdanlarında ise en az bin euro bulunması zorunludur. Belirtilen kurallara dikkat edenler en kısa sürede onay alarak Abhazya'ya gidebilirler. Aynı zamanda vize talebinde bulunan kişilerin seyahat sigortası başvurusu yapmaları da zorunludur. Kalınacak olan mekanlar ve uçak rezervasyonu bilgileri de tamamlanması gereken evraklar arasındadır.
Marina Vize Başvuru Merkezi olarak Abhazya vizesi başvuru sürecinizi başarıyla tamamlamanız için elimizden geleni yapıyoruz. Abhazya vizesi hakkında daha fazla bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilir veya bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ve videomuzun daha sonuna geldik. Bizlere zaman ayırdığınız için ve videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için siz değerli izleyicilere Marina Vize Başvuru Merkezi adına teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi seyahatler.